Cenab-ı Hak okuduğum ayette öyle buyuruyordu. Kul ma yâbe'ü biküm Rabbi levlâ duâüküm. Çok kısa ama ne kadar özlü. Habibim söyle onlara. Yalvarıp yakarmanız olmasa Allah size niye değer versin ki? E doğru. Biz Rabbimize yalvaracağız, yakaracağız ki Allah katında bir değerimiz olsun. Bir kıymetimiz olsun yahu. Sanki teşbihte hata olmasın da hani bir insan bir insana gelir ziyaret eder, güler yüz gösterir, ev sahibi gelen öyledir, İki karşılıklı muhabbet ederler. Yahu bir daha gitsen, bir imkan daha olsa, bir daha sohbetini dinlesen, bakın karşılıklı her şey. Değil, ilgisini çeker. Ve Cenab-ı Hak Celle Celaluhu da bizleri öyle bekliyor. Dua et, niyaz et, gözyaşı dök, alnını secdeye koy. E ben seni seveyim. Allah sevdi mi bir kulunu? Oo ne kadar güzel. Kutsi hadiste öyle diyor değil mi? Tutan eli, yürüyen ayağı, bakan gözü olur, söyleyen dili, aman ya Rabbi. Yani Allah Celle Celaluhu ile ne kadar yakın olduğunu hissettiriyor. Farzlarla yaklaşıyor, nafileleri artırdıkça Allah da onu seviyor. Aman ya Rabbi. Bunlar ne kadar güzel kıymetli kardeşlerim. Allah bize bu güzelliği nasip eylesin. Bu güzelliği nasip etsin. Bu kulluk güzelliği, secde güzelliği. Simahum fi vücuhihim min eseris sucud. Onların simalarında, alınlarında, yüzlerinde secdelerin izi vardır diyor Cenab-ı Hak. Onları övüyor. Secde. Adamda namaz yoksa secde yok. E secde Allah'a en yakın olduğunuz zaman diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hani ya? Olmadı mı? Olmaz ki kardeşim. Namazsız bir Müslüman olmaz. Evinde, halkında, içeride, aile fertlerinde yedi yaşına geldi mi herkes namaz kılacak. on yaşında oldu mu mutlaka kılacak. Allah hayırlı nesiller versin. Cenab-ı Hakk'a dua edelim. Rabbi ic'alni muqimes salati ve min zürriyeti. Rabbim beni ve aile efradımı namaz kılanlardan eyle. Kim dua etmiş? Ta İbrahim Aleyhisselam. Allah Allah. Cenab-ı Hak Kur'an'ında bize de haber vermiş. Hala bütün peygamberler, salihlerin hepsi bu güzelliği öğütlemişler, aktarmışlar. Ve şimdi e adam namaz kılıyor. Ne zaman? Cuma'dan Cuma'ya, arka arkaya. Cuma'dan Cuma'ya. Aralar ne olacak ya? Nereye gitti aralar? Sen de o zaman Cuma'dan Cuma'ya karnını güzelce bir doyur, bir daha yeme, bir hafta yeme. E olur mu hocam? E miden aç ise gönlün de aç kardeşim sen. Sadece miden değil, gönlün aç, gönlün. Ruhun aç, ruhun. Cenab-ı Hakk'a el açacaksın, dua edeceksin, secdeye varacaksın. Rabbim diye gözyaşı dökeceksin, ağlayacaksın ki yarın pişman olmayasın. E bugün Allah korkusuyla ağlamayan, umursamayan yarın ağlar.
Ya Rabbimiz muhafaza eylesin. Cenab-ı Hak esirgesin. Hepimizi korusun muhterem kardeşlerim.